Baktın mı kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için, zerdeçalın faydalarını ve nasıl tüketilmesi gerektiğini paylaştık. Zerdeçalın faydaları bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Zerdeçal, yüksek kolesterol, saman nezlesi, depresyon, diş eti iltihabı, adet öncesi sendromu ve hatta akşamdan kalma gibi birçok soruna iyi gelmektedir. Uzun zamandır diyabet, ağrı, romatizma, osteoartrit, hafıza ve egzama gibi cilt koşullarına yardımcı olmak için kullanılmaktadır. Zerdeçalın sindirim sistemini düzenlemeden, vücudumuzun hormonal dengesini sağlamaya kadar, binbir türlü faydası bulunur. İşte onlardan bazıları. Dilimlenmiş veya baharat haline getirilmiş curcuma longa bitkisi, kehribar rengini ve dünyevi, acı lezzetini köri gibi yiyeceklere verir. Birçok zerdeçal takviyesinde yakalanan aktif bileşen, kurkumindir. Kurkumin, diğer kurkuminoid bileşiklerle birlikte, kurutulmuş baharatın sadece yaklaşık %3'ünü oluşturur. İşte, zerdeçalın 6 mucizevi faydası. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İltihabı azaltır. Zerdeçalda bulunan curcuminoidlerin, iltihabı azaltmaya yardımcı olduğu halk arasında dilden dile dolaşmaktadır. Kalbe iyi gelir. Ön çalışmalar, zerdeçalda bulunan curcuminoidlerin, hastaların bypass ameliyatından sonra geçirdiği kalp krizi sayısını azaltabileceğini göstermektedir. Diz ağrısına iyi gelmektedir. Zerdeçal tüketimi, meme kanseri için, radyasyon tedavilerinden sonra, ortaya çıkan cilt tahrişini azaltır. Kanseri önleyicidir. İnsanlarda yapılan diğer ön çalışmalar, farklı kanserler, kolit, diyabet, cerrahi ağrı için, zerdeçal tüketiminin, bu sağlık sorunlarını hafiflettiğini gösteriyor. Alzheimer'a iyi gelir. Alzheimer hastalığı, romatoid artrit, prostat ve kolon kanseri için, zerdeçalın iyi geldiği gözlemlenmiştir. Zerdeçal nasıl tüketilmeli? Bir kase ev yapımı yoğurdun içerisine, bir çay kaşığı toz zerdeçal ekleyin. Zerdeçalın etkisini daha çok arttırmak için, üzerine bir çay kaşığı karabiber ekleyip, yatmadan önce tüketebilirsiniz. 21 gün uyguladıktan sonra bir hafta ara verip, tekrar 21 gün uygulayabilirsiniz. Zerdeçal, şifalı bir bitki olmasına rağmen, aşırı tüketiminde mide bulantısı, kalp çarpıntısı, kan sulanması gibi yan etkileri olabilir. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.